Meslekler. Acaba bu meslek nedir? Yemek var, çorba var. Cevap aşçı. Hadi bakalım bunu da bilelim. Kask, düdük, megafon. Cevap polis. Peki bunu bilebilecek misiniz? Defter ve kalem A B C. Cevap öğretmen. Evet, bunu da bilebiliriz. İğne ve ilaç var. Cevap doktor. Bu mesleğin adı nedir? Saç kesiyor. Cevap berber. Peki bu hangi meslek? İğne, iplik, makas ve düğme. Cevap terzi. Acaba bu meslek nedir? Boya ve fırça var. Cevap ressam. Hadi bakalım bunu da bilelim. Testere ve odun. Cevap marangoz. Peki bunu bilebilecek misiniz? Meyve ve sebzeler. Cevap çiftçi. Evet, bunu da bilebiliriz. Top var, gol atıyor. Cevap futbolcu. Bu mesleğin adı nedir? Bardak var. Yemek götürüyor. Cevap garson. Peki bu hangi meslek? Plan yapıyor. Cevap mühendis. Acaba bu meslek nedir? Müzik aletleri çalıyorlar. Cevap müzisyen. Hadi bakalım bunu da bilelim. Dişlerimize bakar. Cevap diş doktoru. Peki bunu bilebilecek misiniz? Uçak uçuruyor. Cevap pilot. Evet, bunu da bilebiliriz. Kasada duruyor. Cevap kasiyer. Bu mesleğin adı nedir? Saç yapıyor. Cevap kuaför.
Peki bu hangi meslek? Gemi sürüyor. Cevap kaptan. Acaba bu meslek nedir? Basket atıyor. Cevap basketbolcu.